Merhaba, ismim Sezai Aydın. Alapala Ar-Ge Müdürüyüm. Alapala Makine olarak anahtar teslimi un değirmenleri üretiyoruz. İrmik değirmenleri üretiyoruz. Tamamen anahtar teslimi. Arkamda gördüğünüz vas makinesi bizim değirmendeki ana makinalardan bir tanesi. Buna benzer 55'e aşkın makine üretimi yapıyoruz. Sadece üretim yapmıyoruz. Üretimle birlikte fabrikayı kurup tüm makinaların birlikte çalışabileceği bir entegrasyon yapıyoruz montajda. Montaj bittikten sonra da devreye alma, proseslerin yönetilmesi, tüm işlemleri anahtar teslim olarak yapıyoruz. Hatta eğer müşterimiz çelik bina istiyorsa çelik binayı da biz yapıyoruz. Dolayısıyla araziyi gösteriyor, anahtar teslimi 100 tondan 750 ton günlük kapasiteye yapabilecek değirmenler üretiyoruz. Fuarla ilgili beklediğimizden inanılmaz yüksek bir ilgi var. Çok mutlu olduk. Misafirlerimizi ağırladık, ağırlamaya devam ediyoruz. İlk günden itibaren sürekli farklı ülkelerden farklı müşterileri ağırlama fırsatımız oldu. Çok faydalı bir fuar geçirdik. Umut ediyorum bu görüşmelerin sonucu ciddi bir şekilde bize geri dönüş olarak yansıyacak. O yüzden çok mutluyuz. Çok teşekkürler.